Şekil 1'de oluşan karenin köşegen uzunluğunun şekil 2'de oluşan dikdörtgenin köşegen uzunluğuna oranı kaçtır? Dikdörtgenlerimiz eşitse kısa kenarlara A diyelim. Bakın hepsi eşit. Şekil bir kare olduğuna göre o halde karenin bir kenarı 4A, yani dikdörtgenimizin uzun kenarı da bu durumda 4A'dır. O halde köşegenini çizersek burası bakın 4A. Oluşan dik üçgende Pisagor bağıntısı uygularsak buraya x diyelim biz. X'in karesi eşittir. Dik kenarlar 4A ile diğer dik kenar 4A'nın kareleri toplamı x buradan 4 kök 2A eşit. Diğer dikdörtgenimize bakalım. Kısa kenarlar A'ydı bakın. Uzun kenarlar da 4'er A'ydı. Tekrar burada da köşegenimizi çizersek oluşan dik üçgende yine Pisagor bağıntısı uygulayalım. Burada bakın y dersek dik kenarları 2A ve 8A oldu. 2A ile 8A'nın karelerinin toplamı hipotenüs y'nin karesine eşit. Buradan 68A kare, y ise buradan 2 kök 17A eşittir. O halde köşegenler oranı 4 kök 2A bölü 2 kök 17A. A'lar sadeleşti bakın. 2 ile sadeleştirirsek burası 2 olur. Kök 17 ile genişletelim pay ve paydayı. Bu durumda pay 2 kök 34 olurken payda ise 17 eşit olur. Cevap D seçeneği. Şekilde ABC bir ikizkenar üçgen, tabana çizilen yükseklik hem açıortay hem de kenar ortaydır. O halde 5'er. 5, 12, 13 üçgeninden yüksekliğimiz de 12 olur. Bu parçalar şekil 2'deki gibi birleştirilerek bir kale oluşturulmuş. Bizden ise yeşil bölgenin alanı isteniyor. Üçgenlerimiz bakın aynı dik üçgenler. Burası 13. Kısa kenarı burası 5. Uzun kenarda bakın 12 idi. Burası da 12. Diğer dik üçgenimize bakarsak hipotenüs bakın burası 13. Kısa kenarı 5. Uzun kenarı 12 idi. Bakın bunlar dik açılarımız. O halde 12'den 5 çıkarsak bakın buraya 7 kaldı. Aynı şekilde bu dik üçgenimizin de yine hipotenüsü 13. Kısa kenarı 5. Uzun kenarı 12 olduğundan burası 12 ise bakın 5 çıkarırsak o halde tekrar buraya 7 kalır. Yani dikkat edilirse ortadaki yeşil bölgenin bir kare olduğunu görüyoruz. O halde karenin alanı 7'nin karesinden 49 eşittir. Cevap C seçeneği. Şekilde kenar uzunlukları 15 ve 25 cm olan dikdörtgen biçimindeki kağıtlardan en az sayıda kullanılarak bir ABCD karesi oluşturulacak. Bu durumda karenin alanı nedir? En az sayıda olacaksa o halde kenarın en az olması gerekir. O halde 15 ve 25 sayıları bunların ekokunu alalım.
Ekokunu aldığımızda bakın burası 5, burası 25. 5'e böldüğümüzde tekrar 5, 5'e bölersek 1. Yani ekokunu aldığımızda ekokun 75 olduğunu görüyoruz. O halde oluşturacağımız bu karenin bir kenarı 75 olabilir. Karenin kenarı 75. Bizden ise karenin alanı isteniyor. Karenin alanı bir kenarının karesi olduğundan 75'in karesi 5625 eşittir. Cevap E seçeneği. Şekildeki ABCD karesi D1 doğrusu boyunca katlanıyor. Katlanan bölge, bakın tekrar açalım. Burayı uzattık. Birleştirirsek burası A köşesi. Kat çizgimiz simetri ekseni olacağından A'nın D1'e uzaklığı 2 ise bakın burası 2 olur. Daha sonra elde edilen şekilde tekrar D2 doğrusu boyunca yukarıya doğru katlanıyor. Burada bakın kat çizgisini çizecek olursak burası tekrar mavi bölge oldu. Kat çizgimiz burada simetri ekseni olacağından 3 ise bakın burası 3. Buraya biz A birim dersek BC'nin uzunluğu A artı 6, yani karenin bir kenarı A artı 6 olduğundan o halde bakın buraya A artı 2 kalır. O halde pembe bölgenin bir kenarının A, diğer kenarında A artı 2 olduğunu görüyoruz. Bakın burası A'ya A artı 2 oldu. Mavi bölgeye bakarsak burası 2 birim. Tekrar bakın burayı uzatırsak burası A artı 2. Burasında 3'e eşit olduğunu görüyoruz. Burası 3. Tekrar burası 2. Bu durumda şekil 3'teki pembe bölgenin alanı mavi bölgenin alanından 6 birim kare fazlaymış. Pembe bölgenin alanı A çarpı A artı 2. Mavi alana bakacak olursak burada 3 tane dikdörtgen olduğunu görüyoruz. Üsttekinin alanı A çarpı 2, diğerinin alanı 3 çarpı 2 ve en sondaki de A artı 2 çarpı 3. 6 birim kare fazlaysa 6 eklediğimizde bunlar birbirine eşit olacaktır. Buradan A kare artı 2A eşittir 2A artı 6 artı 3'ü dağıtırsak bakın 3A artı 6 artı 6 oldu. Burada 2A'lar sadeleşir. A kare eksi 3A eksi 18 eşit 0 olduğunu görüyoruz. Çarpanları eksi 6'ya 3. Bu durumda A 6 olur. A 6 için karenin bir kenarı 12. Bizden ise alan isteniyor. Karenin alanı bir kenarının karesi. 12'nin karesinden 144'e eşit. Cevap C seçeneği.